Konya'da yediğim en iyi yemeği Harun Bey'in restoranında yedim. Söyleyeyim de.
Hemen onları içine atalım, ocağımızı yakalım.
Harun Bey ipliğiyle mi açacağız?
İpiyle atacağız, evet.
Şaka. İpli bamya çorbası.
Çok güzel. Satır elinize yakıştı.
<laughs> Bir önceki hayatımda kasaptım.
Vallahi bak.
<laughs>
<laughs> Ustalık girmiş.
Ustalık dediğin böyle bir şey işte. Bir şey söyleyeceğim. Bu bin dokuz yüz yirmi beş yılından mı kalma? Bu ne kadar haşlanacak?
Bu bir saat.
Böyle böyle yapıp elimde brrr brrr yapınca çok kolay geliyor. O parmak uçuyor olsun.
Tamam.
Tamam dediğiniz iyi oldu. <laughs> Yes. Merhaba. Yeni bir Yeme De Yanında Yat bölümüne hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Harun Bey. Nasılsınız Harun Bey?
Merhabalar, iyiyiz Armağan Bey.
İyi mi Konya?
Konya çok güzel.
Ha.
Şu anda karlar eridi, bahar geliyor. Şu anda iyi.
Restoranda da işleri iyi.
Şükür. Çok güzel.
Konya'da yediğim en iyi yemeği Harun Bey'in restoranında yedim. Söyleyeyim de. Çok güzeldi. Her şey.
Lokmahane.
Lokmahane. Şahaneydi ya. Her şey çok güzeldi. Olağanüstüydü, öyle söyleyeyim. Mesela ben hiç Konya'da o kadar iyi yemekler olduğunu bilmiyordum.
Bekleriz.
Konya'nın o kadar iyi mutfağı olduğunu bilmiyordum.
Şimdi şöyle Armağan Bey, Konya'da e, mutfak kültürü evde gelişmiştir. Esnaf lokantacılığı gelişmemiştir. O yüzden. Hep yani bu etli ekmek, çarşı yemekleri, fırın kebaplarını bildiğiniz için mutfak evde geliştiği için gün yüzüne çıkmamıştır. O yüzden kapalı kalmıştır. Biz lokmahane olarak onu çıkarmaya çalıştık.
Konya deyince insanın aklına etli ekmekten başka bir de bamya çorbasından başka hiçbir şey gelmiyor ama ben sizin orada evet.
Aslında çok zengin, Türkiye'nin en zengin mutfağına sahiptir.
Mesela acayip güzel Selçuklu yemekleri yedim yani.
Çünkü tabii ki çünkü Selçuklu'nun başkentidir.
Çok çok güzeldi.
E, kültür de onun için vardır yani.
Şimdi bugün biz ne yaptıracaksınız bana?
Bugün size yine Konya'dan kadim bir yemek yaptıracağız. Eski bir kültür yemeğimiz. Kayısılı yahni yaptıracağız. Ve olmazsa olmaz işte Konya'nın düğün çorbalarından bamya çorbasını yaptıracağız.
Düğün çorbası mı o Konya'da?
Düğün çorbasıdır Konya'nın, evet.
Hmm, ilginç. Peki önce çorbayla mı başlıyoruz yoksa?
Ya ikisiyle birden başlayalım.
Tamam.
Çünkü biraz şey olacak. İkisini birden yapmaya çalışalım.
<coughs> Tamamdır.
İlk önce şey yapalım o zaman. Bamyaları bir beze alalım.
Beze.
Beze alalım çünkü onun şeyini alacağız ya.
Neyini? Bunlar kurutulmuş bamya değil mi?
Kurutulmuş çiçek bamya, evet.
Bunlar aktarlarda mı satılıyor?
Aslında aktarlarda satılıyor ama Amasya'da yetişir, Konya'da tüketilir. Çok enteresan.
Ha.
Amasya'dan gelir bize.
Öyle mi?
Tabii.
Konya'da yetişmez.
Konya'da yetişmez bu.
Halbuki Konya'da nasıl yetişmez? En meşhur yemeği bamya çorbası Konya'da yetişmiyor.
Ama e, enteresan işte yetişmiyor. Yani istese yetiştirir ama e, herhalde iklimle şeyiyle alakalı bu. Böyle çiçek olarak yetişmez.
Bunu ne yapıyoruz?
Normalde bamya yetişir. Bu bamyaları bezde bir ovcalayalım böyle. Bezin içine koyalım şöyle. Kapatın onu şu şekilde. Ovcalayalım böyle. İyice onun tozunu alalım.
Böyle.
Evet, biraz şey ovalayalım, evet.
Ovcalı, ovalayalım yani, değil mi? Ovcalayalım, ovalayalım. De, o, ovalayalımın...
Ha, sıkı biraz daha öyle.
Ha öyle mi? Ben de ne bileyim ben ezilir mezilir diye...
Evet. Yok, ezilmez, bir şey olmaz.
Bunlar Konya'da mı kurutuluyor peki? Yok.
Yok, Amasya'da kurutuluyor.
Kurutulup geliyor.
Kurutulup geliyor. Ee, malum şu anda çeyrek altın gibi.
Çok mu pahalı?
Çok pahalı. beş yüz elli lira kilosu şu anda.
Şaka.
Evet. Yazın ortasında iki yüz liraydı. Bir anda beş yüz elli lira oldu şu anda.
Ay niye yiyoruz ki o zaman bamya çorbası diyorum. Niye yiyoruz yani?
Bakalım bir.
Ha bunlar döküldü.
Ha. Tüylerini aldık yani.
Ha.
Anlatabildim mi?
Bak neler neler. Ha.
Bu şekilde işte.
Şimdi
Şimdi buraya bir, bir litre su koyalım.
kaynamış su.
Sıcak su da olur, soğuk su da olur. Biz kaynamış su koyalım. Tamam, yeter.
Herhalde tamamdır bu.
Hemen onları içine atalım, ocağımızı yakalım.
Harun Bey ipliğiyle mi açacağız?
İpiyle atacağız, evet.
Şaka.
Evet, evet, ipiyle atacağız.
İpli bamya çorbası.
Buna bir üç dört diş lim-, limon tuzu.
Sarımsak. Limon tuzu.
Limon tuzu biraz daha atalım. Biraz daha atalım. Biraz daha. Tamam. Bunu kaynamaya bırakalım.
O kaynayacak.
Bu kaynasın. Şimdi kaburgalarımızı bakalım.
Bunları.
Evet, bu kaburgalar çok büyük Armağan Bey. Bunları kıracağız. Evet.
Böyle.
Şuradan şöyle kıralım.
Bununla.
Evet, satırla kıralım.
Böyle mi? Hızlı mı vuracağım?
Hızlı vurun. Hızlı hızlı.
Bu ne be?
Tamam. Yeter. Bir, bir daha kır ya.
Onu da mı kıracağız?
Kır. Ha, işte böyle.
Aa.
Bunları böyle parçalayalım.
Harun Bey bu kaburgacılarda satılan kaburga mı?
Bu kuzu kaburga, evet. Yani evet, kasaptan alabilirsiniz.
Bundan mı yapılıyor o kaburgalar?
Kuzu kaburga olacak bu. Çok güzel. Satır elinize yakıştı.
<laughs> Bir önceki hayatımda kasaptım.
Vallahi bak.
<laughs> Kasapların hep ellerinin neden bazılarının parmaklarının olmadığını insan <laughs> bu işi yapınca anlıyor.
Şimdi çıraklıktan geldiği için ya, biz ona e, biraz ustalık giriyor deriz. Yani o kestirme şey, biz soğan doğrarken işte çırakken, anlatabiliyor muyum? Ustalık girmiş.
Ustalık dediğin böyle bir şey işte.
Evet.
Baban da mı kaburga doğrardı be?
Şimdi Armağan Bey, bunları yağlı yerler alta gelecek şekilde şu şekilde döşeyelim.
Döşüyoruz.
Evet.
Mühürlemiyoruz değil mi?
Yok, mühürleme yok bizde.
Öyle mi?
Mühürleme yok. Mühürlemeyi kızartarak yapacağız piştikten sonra.
Ha. Tencere doldu.
Tamam, olsun. Suyu dökelim Armağan Bey.
Kalmasın, çok insan.
Üstünü geçecek şekilde.
Biraz daha dökelim. Bir şey olmasın. Yeter. Şimdi şu baş soğanı ikiye bölelim.
Soğan deyince içimi hırç ediyor.
İkiye bölelim, koyalım üstüne.
Ha kolay. İyi.
So
Parmak kesecek bir şey yok.
Tamam.
Böyle.
Tamam. Niye koyduk soğanı?
Etin kokusu azalsın diye.
Bravo. Kapatalım. Altını yakalım.
Savaşa sor. Soğanın rahiyası ona geçsin diye filan diye şeyler sorar. Ama öyle değil tabii.
Altını da yakalım. Şeyimizi kapatalım, düdüklümüzü. Olmadı. Şurada.
Bir şey soracağım. Bu bin dokuz yüz yirmi beş yılından mı kalma?
Ben yardım edeyim mi?
Ha?
Olmadı. Bir saniye, bir saniye. Tamam.
Hı. Şimdi bunu
Şimdi bu bir saat
bir saat mi?
kaynayacak, güzelce pişecek.
Kesin bugün emekliliğim geldi. İkinci tur. Artık beslen bir emekliliğim geldi. Düşün.
Armağan Bey şeye bakalım.
Bamya ya.
Bamya'ya bakalım. Bir, bir çıkaralım birazını.
Koktu.
Şöyle elimizle bir yokla bakalım. Pişmiş mi az? Yumuşamış mı?
Hı hı.
Az daha dursun o zaman. Biz şurada soğanımızı doğramaya başlayalım.
Şimdi kesin bu bamyanın suyu da gereksiz bir şey iyi geliyordur mesela.
Yok, dökeceğiz onu.
Aa, hayır.
O, onunla işimiz yok. Şimdi soğanı küp küp doğrayacağız. Küçük küp.
kırk küp, kırkının da kılpı kurup küp.
İkisini de doğrayacağız. Çünkü e, yemeklik doğrayacağız.
Yemeklik.
Küp, küçük. Çünkü bol soğan olacak. Siz o şekilde mi doğruyorsunuz?
E, köylüyüm ben. Peki ya aman sizi mi kıracağım hadi. Bunu böyle ille şu eziyeti yapacaksınız yani. Bu bana zor geliyor. Bak gördün mü, zor işte. Öteki türlü çok kolay. Ayrıca da çok büyük oldu.
Yok yok, güzel güzel güzel. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Ha? Seviyorum böyle aşçıları. İşbirlikçi. Uyumlu. Ya bak. Aman be! Bu ne ya? Elde doğrayınca böyle olmuyor.
Ta, siz nasıl doğramak istiyorsanız öyle doğrayın Armağan Bey.
Niye ısrar ediyorsunuz bu şeyde? Mesela insan elinde doğrasa ne olur? Yemek kötü mü oluyor? Ne oluyor?
Yok.
Ya ama bu, bu da, bu, bu, bu da eziyet bak. Şimdi bunu alacağım bir daha böyle ufak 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 ufak. Böyle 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 yapıp elimde brrr brrr yapınca çok kolay geliyor. O parmak uçuyor olsun. Böyle buna. Değil mi?
Hı hı. Şöyle bir yapalım. Ha. Bu ne bu? Bu ne?
<laughs> Soğanlı kabuğu. <laughs>
Buna bir daha bakalım mı?
Bakalım yandı mı?
Bilmiyorum pişti mi pişmedi mi? Bir daha bir kontrol edelim ama. Çıkar bir daha bir yokla bakalım.
Ih! Yanmadan. Oldu.
Olmuş, tamam. Altını kapatalım onu.
Bunun içine?
Şunu şu şekil.
Ha.
Hadi bakalım.
Evet be. Ah!
Yandınız mı?
İyi olacak. Aşçının eli yanmaz. Hepsini topla gel.
Topluyorum.
Kalmasın. Pahalı.
Evet, doğru.
Bunu soğumaya alalım. Bu burada soğusun.
Ha?
Kendi istediğiniz gibi doğrayın. Köyde anam gibi öyle doğrardı soğanı ya.
Evet, ben böyle seviyorum.
Vallahi bak.
E, eskiden böyle tahta mı vardı?
Tabii canım.
Ben hiç...
Salataya falan öyle doğrayıverirlerdi.
Evet. Ben hep böyle doğruyorum. Hala böyle doğruyorum. Niye? Çünkü yaşlılık. Bence hala bir sürü kadın böyle doğruyordur. Şimdi bunu böyle. Bu ne kadar haşlanacak?
Bu bir saat.
Şimdi böyle olunca da böyle ince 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 bunları böyle böyle yapıyorsun.
Armağan Bey, eti de atalım bir taraftan ya.
Nereye?
Tencereye. Altını yakalım.
Bakalım. O, bu bamya için.
Şöyle bir koy eti oraya. Şuradan evet evet tereyağını da bir atalım.
Bu bamya için mi?
Ondan sonra soğanı doğramaya devam edelim.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kadar tereyağını...
Onu hepsini kullanmayacağız tabii. Bir, bir küp at bakalım.
Kaç tane?
iki küp at bakalım. Üç gitti. Dört, beş, bir, bir tane daha at. Bir daha at. Tamam.
Yarısını at deseydiniz daha kolaydı.
Ama niye biliyor musun? Bu et aslında biraz yağlı et olacak. Yağını az gördüğüm için et biraz yağsız olmuş.
O eriyene kadar biz soğanlarımızı sıçan dişi olarak doğruyoruz. Ne?
Tam istediğim gibi oldu ha şimdi. Biraz da zeytinyağı koyalım mı ya?
Ah! Zurnanın zırt dediği yer. Bunun sebebini bugün öğrendim. O yağ yanmasın diyeymiş.
Evet.
Evet.
Yeter. Bizim kültürümüzde zeytinyağı yok aslında.
Bir de bu son zaman çıktı.
Yani bizde et, et yağlı olacak bizde.
Hayır,
Eti dökelim.
bu bamya için değil mi?
Evet, bamya için.
Mesela ben bamyayı yediğimde asla içinde et olduğunu anlamadım, biliyor musunuz?
Bu biraz iri doğranmış. Biraz daha küçük olacaktı. Bu yağlı olacaktı.
Şimdi bu kavrulacak.
Kavrulsun biraz.
Suyunu salacak. Sonra suyunu çektirecek miyiz?
Yok, çektirmeyeceğiz.
Soğanımız hazır.
Soğanımız hazır.
Artık çok profesyonel bir yemeğim.
Tezgahı temizleyebilir miyiz?
Bunlarla işimiz yok. Bu zaten pastadan kalma. Prodüksiyon, prodüksiyon, prodüksiyon.
Yok, onunla işimiz var. Onunla işimiz var.
Sana kırmızı çok yakışıyor. Lay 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 lay.
Armağan Bey, soğanı da verelim hemen.
Hepsini mi?
Hepsini ver.
Oo, pardon ya. Hı. Ama senin de nerede durduğun belli değil. Bir oradasın bir burada.
Karıştıralım.
Mesela bakın. Ben bunu yapsam tarifle, ben önce soğanı kavururum. Böyle yapmak bana bir garip geliyor. Ben eski anneanneden gördüğüm için hep yemek, ondan önce hep soğanı...
Soğanı koyabilirsiniz ama bu soğan karamelize olmayacak bizde. Soğanın rengi de dönmeyecek bu yemekte.
Ama karamelize olmuyorsa olmuyor bu işler.
Şimdi o kavrulsun. Şunu beraber çekeceğiz. Şu satırı bir kaldıralım ya. Şu satır bir gitsin oradan. Şu şekilde.
Şimdi böyle mi?
Şu şekilde çekeceğiz.
Ha, kolay.
Değil mi? Ne kadar kolay.
Ha.
Et var. Tereyağı var.
Bamya var.
Bamya var. Pahalı bir çorba değil mi?
Evet.
Çok pahalı.
Bir de çorba der geçeriz yani.
Yani.
Yes. Bu da bitti.
Tabii ki bunu buraya alalım.
Bunları da çöpe atıyoruz.
Şunu karıştır bakalım.
Bunu biraz karıştıralım. Evet. O ne güzel koktu. Böyle Kurban Bayramı'nda sabah evde kalkarsın kavurma kokar ya, öyle koktu.
Hı hı. Şimdi Armağan Bey, salçamız nerede?
Burada.
Evet. Şimdi ona buraya iki buçuk kaşık bir salça koyalım. Dolu dolu.
İki buçuk yemek kaşığı.
Yemek kaşığı.
Oo, bayağı salçalı.
Evet.
Şu bir.
Dolu olsun, dolu.
E dolu.
Heh, tamam.
Bu iki. Bu da buçuk.
Domates salçası.
Evet.
Doğru mu? Tamam. Karıştıralım. Şu elinizi şuradan tutabiliyor musunuz? Tamam.
Tutarım tabii.
Heh.
Şimdi mesela bunu diyorlar ya.
Bunun iyi kavrulması lazım. Ee, salçanın çiğliği olmaması lazım.
Şimdi onu söyleyecektim. Salça kokusu çıkana kadar kavur diyorlar ya.
Evet.
Türk yemeği gibi güzeli yok ya vallahi.
Bunda bir şey fark ettin mi?
Ne gibi?
Bunda un bağlaması yok.
Hmm.
Çünkü bu uzun süre kısık ateşte bitiyor, şey pişiyor ve özleşiyor.
Ha, kendi kendine <laughs> bağlıyor.
Kendi kendine bağlıyor. Bu kavurmayla alakalı. Hadi suyu verelim artık.
Ne kadar su koyacağız?
Ben söyleyeceğim. Dök. Bir elinle de karıştır onu. Dök, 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 dök. Ver suyu, ver suyu, ver, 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 ver. Dök hepsini. Tamam.
Tamam dediğiniz iyi oldu.
Kalmadı çünkü.
Şerbet.
Şimdi tuzu atalım bunu.
Ne kadar tuz atıyoruz?
Bir göreyim, bir şey yap bakalım. At biraz daha. Biraz daha at. Biraz daha at. At. Elini korkaklaştırma, biraz at ya.
Evet, hepsini boşaltayım olsun, bitsin bu.
Tamam, tamam.
Bitsin bu işkence.
Şunu da dökelim. Bir karıştıralım.
Evet.
Şimdi limon tuzunu al gel.
Yiyeyim mi?
Limon tuzunu al gel. Limon tuzu, limon tuzu.
Ha, attık ya.
Bir daha atacağız.
Ekşi içinde.
Biraz daha. Tamam, yeter. Karıştır. Kapağını da kapat. Biraz sonra bundan biraz daha kemik suyu alalım.
<laughs>
Şu Armağan Bey. Üstünü şöyle yağla.
Bir. İki. Tamam.
Yeter. Bunu kırk beş dakika, bir saat kaynatacağız.
Kaynatın. Kısık ateşte.
Şimdi bu etimiz pişmiş. Bir kontrol edelim çatal. Bak bakalım pişmiş mi?
Evet.
Pişmiş mi?
Evet, gayet güzel.
Tamam. Kapat altını. Bunu süzeceğiz.
Oh.
Kayısıyı alalım Armağan Bey. Onu da güzel bir güzel yıkayalım.
Hepsini dökeyim mi?
Dök dök. Dök.
Bu kuru kayısı mı?
Kuru kayısı.
Şimdi tencereyi
Koyun. Bir yakalım bunu.
yine geldik tereyağı kısmına.
Evet.
Kalan bütün tereyağımızı.
Kalan bütün tereyağımızı buraya üç tane koydum.
Hayır hayır. Bir tane daha koy.
Ay iki tane gitti. Geri aldım.
Tamam.
üç oldu. Bu kayısılarımız.
Evet, biraz yumuşasın onlar.
Yağ kızdırdık, tereyağı.
Şimdi Armağan Bey bunları şu şekil, ne güzel pişmiş ya.
Evet.
Kemik şey, şu şekilde koyuyoruz.
Böyle.
Yağlı yer alta gelsin.
Yağlı yer alta gelsin.
Bunda şimdi biz mühürleme yapmadık ya.
Evet.
Burada kızartma işlemi yapıyoruz. Döşe abi.
Ah!
Nasıl ya?
Ya sıcak. Aa, nasıl yağ diyor bir de.
Şimdi kayısıyı süzelim. Armağan Bey gösterdiğim şekilde bu şekilde diz.
Abi niye üstüne boca etmiyoruz? Niye diziyoruz?
Ya düzgün çıksın yemek.
Ama bir şey söyleyeceğim. Çok estetik ha. Bak. Renk, renk, ahengi filan. Çok estetik.
Tamam. Et suyunu dökün bakalım.
E bunu.
Hepsini dökmeyeceğiz. Ben size yeter deyinceye kadar dökün.
Sese bak.
Sese bak. Yeter.
Üstünü geçecek kadar.
Evet. Şimdi bu kendi suyuna pişin, ininceye kadar, bininceye kadar pişecek.
Pişecek.
Biraz daha verir misiniz su? Biraz daha. Kapağını kapatalım.
Aldık.
Altını kapatmamıza beş dakika kala şeker vereceğiz.
Ama zaten meyveli ya.
Bu, bu meyveli, bu ekşi mayhoş kayısı. Bunun mayhoşluğunu biraz kıracağız.
Hmm.
Pekmez de dökülür, şeker de dökülür. Anlatabildim mi?
Abi bayağı çok şeker mi, az şeker mi?
Yok, az şeker. Yani yok.
Bir küp şeker.
Bir yemek, bir buçuk yemek kaşığı epeleyeceğiz üstüne. Bir güzel gezdireceğiz. Ondan sonra beş dakika sonra da altını kapatacağız. Dinlenmeye alacağız yemeği.
Pişti yemeklerimiz değil mi?
Evet. Şimdi bunu bir açalım.
Ama çok güzel gözüküyor.
Şimdi bir, bir kaşık alalım. Şekeri de alalım.
Evet.
Bir epeleyelim, ben bir göreyim. Biraz daha, biraz daha şeker. Biraz daha.
Biraz daha.
Tamam, yeter. Kapatalım. Altını kısalım.
Fıstık.
Bu, bu pişti.
Bu
Bunun altını kapatalım. Burada kepçe var.
kepçemiz. Şöyle bir karıştırıyoruz.
Şöyle bir karıştıralım.
Artık bunları öğrendim. Bir şey söyleyeceğim. Bu yemeğin görüntüsüyle tadı çok farklı. Görüntüsü böyle sanki tatsızmış gibi.
Tamam, biraz üzerini yağından.
Birazcık üstündeki yağdan mı koyuyoruz?
Evet. Şimdi Konya'da düğün sofrasına oturduğunuz zaman e, bamyanın hem sıcak olacak hem de üzerinde bir parmak yağ olacak. Değilse sofraya oturmaz Konyalı.
Gerçekten mi?
Evet. Ve sabah sekizde yenir pilav. Pilav kültüründe okuma vardır. üç bin kişi, beş bin kişi, on bin kişi, yani ailenin durumuna göre en düşük pilav üç bin kişi olur. Normal bir ailenin yaptığı düğünde. Ama bir ağa veya bir iş adamı düğün yapıyorsa yirmi bin, otuz bine kadar çıkıyor. Yani yoldan geçen de herkes pilava gidiyor. Ve Konya'da eskiden kunduracılar diye bir şey vardı. Kunduracılar ekibi vardı. Bellerinde tahta kaşık bisiklete binerlerdi. Mahalle mahalle pilav ararlardı. Pilava giderlerdi adamlar. Sabah sekizde.
Sabah sekizde mi?
Sabah sekizde pilav başlardı.
Şimdi siz tadacaksınız. Hep size gelip biz yemeyeceğiz. Siz de bize gelip yaptığımızın tadına bakacaksınız.
Bakalım olmuş mu?
Burak sen yemeyeceksin. Niye diye sorarsan bugün sinirime dokunuyorsun. Olabilir.
Ekşi, tuzu yerinde.
Hmm.
Güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Bu bir de bir. Bakayım şimdi ben. Sıra bende. Hmm. Vallahi güzel. Şimdi bu bunun kilosu beş yüz lira, bu tabakta elli lira vardır.
Konya'da şu anda elli liraya içiyorsunuz bamya çorbasını. Evet, doğru. Tespit doğru.
Hmm. Hiç içtin mi sen?
Yok.
Yazık. Gel. Koş. Benim. <laughs> Çok lezzetli ha. Çok beğendim.
Siz yaparsınız Armağan Bey.
Tabii.
Hmm.
<laughs> Ya.
Ay çok güzelmiş ha. O şey, diğerini ben götüreyim o zaman.
Hı? Evet değil mi?
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Başka? Savaş gel. Tat bakalım.
Allah ama.
Yani ben olsam bir tık acı koyarım.
Ne yani?
Ama çok güzel. Zaten hep favorimdir. Ekşili bamya. Pahalı olduğundan beri işte yiyemiyorum. Neyse, nasip oldu. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Şimdi bu yemek.
Şimdi Armağan Bey, şu tavayı alalım.
Bunu.
Evet. Oradan iki tane de yağ indirelim tavaya.
Ay yine mi? Vallahi kardiyolog olup Konya'ya yerleşeceğim.
O erisin orada. Bir şey olsun.
Kaburgaları dipte olduğu için.
Alt, altta, evet, o şekilde güzel yerleştirelim.
Oy oy oy.
Kayısılarını da üste koyalım. Tamam.
Tamam.
Biraz kayısı koyalım üstüne. Şimdi bu tereyağını üstüne cızlatacağız.
Zaten bütün yemekte tereyağı var Harun Bey.
Evet. Gezdirin üzerinde. Cızlatın. Gezdir, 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 gezdir.
Oy, öldürücü darbe sonunda geldi. Bunu da siz tadacaksınız. Aa!
Bakır iletken ya, hemen sıcağı verdi. Şimdi ne yapıyoruz? Bir parça ekmek alıyoruz.
Buyurunuz.
Siz de alın.
Ha, ben de alayım.
Şu şekilde kayısıyla beraber çekin.
Sıcak. Ağzım kalaylı değil benim. <laughs> Ne yanmıyor mu? Mm. Mm.
Kayısının mayhoşluğu geldi mi?
Çok güzel. Bu hı, Selçuklu yemeği mi?
Şimdi bu Konya'nın kültür yemeği. Bunu etsiz de yaparlar Konya evlerinde.
Kayısıyla.
Kayısıyla tereyağını kavurarak yaparlar.
Aa.
Çok güzel yemektir bu. Konya'nın eski kültür yemeğidir. Ben bunu şeyde de karşılaştım. Irak'a gitmiştim ben. Kerkük bölgesinde de karşılaşmıştım bu yemekle. Sorduğumda siz nereden biliyorsunuz dediğimde dediler ki bizim bayram yemeğimiz bu dediler. Yani bu anam babam Selçuklu yemeğidir. Selçuklu'da çünkü meyveli yemekler var. Sebzenin olmadığı tarih.
Osmanlı'da da çok var meyveli yemek.
Tabii devamı olduğu için mürdüm eriğiyle de yaparız biz bunu. Yani bunun eriklisini de yapıyoruz bunu.
Kebabı da yapıyorlar ya. Ayvalı, koruklu.
Tabii, tabii. Ayvalısı da olur bizde, yapılır. Ama en çok kayısıyla eriklisini yaparız. Baharın da calla diye bir yemeğimiz vardır. Tam Selçukludur o da. E, o da yine kuzu kaburga, bu yeşil erik var ya.
Hmm.
Ve soğan girer ona.
Hmm. Mayhoş mayhoş.
Evet, çok güzeldir o da. İsmi Calla'dır onun. Harbi Selçuklu yemeğidir o da.
Burak bunu da tadacak mı? Gel.
Hmm.
Yani etiyle kayısının birleşimi nasıl?
Ha? Çok güzel. Aman aman.
Eyvallah.
Elinize sağlık, aklınıza sağlık, sağ olun. Haftaya yeni bir Yeme de Yanında Yat'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.